Yavrum yap yap.
Yap yap yap.
<laughs> Böyleyim yani.
Oho. Bence bunu yapmayalım.
Ya şu an mı söylüyorsun bunu?
Ama harbiden ya.
Değil mi? Bak tıklayacaksın gidecek sonra. Video çekiyoruz hani sonra ararım seni. Hadi bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Merve.
Ben Doğukan.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yüzümde ne var challenge yapacağız. Bakalım kimler birbirine ne işkenceler hazırlayacak. Haydi o zaman videoya geçelim. Bu pamukları koku almamamız için burun deliklerimize yerleştireceğiz. Vermiş olduğumuz görüntü kirliliğinden dolayı özür dileriz. Şimdi kuralları açıklayalım. 3 tane kuralımız var. Bir tanesinde hiçbir şekilde tatma yok. İkincisi elimizi indirip de rengine veya işte dokusuna bakmayacağız.
Elimizi indirmeyeceğiz.
Üçüncü olarak da hiçbir şekilde 2'den fazla soru sormak yok. Üçüncü de direkt tahmin etmeye çalışacak. Haydi oyunumuza başlayalım. Şunu da söyleyeyim. Kartonların içine koyduk yüzümüze süreceğimiz malzemeleri. Hiçbir şekilde ikimiz de birbirimizin malzemelerini bilmiyoruz. Bakalım ne işkenceler hazırladık.
Kapatıyorum.
Ay çok geldi. Dokunabilirsin.
Makyaj malzemesi bu.
Gözünü açabilirsin ya, o kadar da değil.
Olsun açmayayım.
Güvenemiyor kendisi.
Makyaj malzemesi değil mi bu?
Hayır, birinci hakkım bitti. Oh, yaydır yay. Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şekilde bulamayacağım bir şey.
Bu biliyorum bir şey kremi ama
Ne kremi?
çok ince hatta su bazlı. Kozmetik ürünü değil mi bu?
İkinci sorum bitsin mi?
Hayır ama sordum ya, makyaj kozmetik yani.
Değil. Ya kozmetik gibi de aslında ama.
Şampuan bu.
Ne şampuanı?
Yani ne bileyim şampuan ama yani. Evet.
Ay kabul etsem mi acaba?
Şampuan ya.
Tamam hadi edeyim ya. Gerçekten yoksa bulamazsın.
Bu ne ya? Yeşil yeşil.
Neydi biliyor musun?
Yeşil mi bu?
Neydi biliyor musun? Evet yeşil.
Ne bu?
Köpek şampuan.
Ciddi misin?
Evet. Hadi sıra bende.
Kapat.
Bir dakika dur, saçımı toplayayım çünkü sen her yerime... Bu tarafıma mı süreceksin?
Tabii konuşamıyorum ben ya.
Dur şurayı şöyle yapayım da. Ya çok komik. <laughs> Bebeğim bak. Ya nereme sürdün?
Bekle bir saniye. Bir saniye.
<laughs> Tiksindim, kesin iğrenç bir şey.
Evet. <laughs> Evet.
Akacak ama bak o sıvı bir şey.
Tamam, açabilirsin gözlerini.
E sen makyaj malzemesi almayacağına göre. Burada mı?
Evet.
Bal mı bu? Bal.
Hayır. Bilemedim. Nar ekşisiydi.
Görmesen. Şurada yapayım da bari. Kesin gözünde.
Bu da makyaj malzemesi gibi, sabun gibi bir şey ama. Makyaj malzemesi mi?
Hayır.
<laughs> Yiyilebiliyor mu?
Evet.
Hadi canım. Ketçap.
Hayır. Mayonez.
Mayonez mi?
Kapatıyorum gözümü. Korkuyorum ama şu an.
Bunu nasıl süreceğim?
Niye? Çok mu sıvı bir şey?
Çok kötü. Aa, düştü. Dur dur.
Midem bulandı.
Tamam.
Ne buldun sen ya? Sen kozmetik almazsın yani. Peeling mi bu?
Kozmetiğe girmiyor mu zaten? Bir hakkın kaldı.
Yeniliyor mu?
Evet.
İyi de ama bu.
Tahmin hakkın bitti.
Reçel mi?
Hayır.
Zeytin özü mü?
Zeytin ezmesi.
Ay bunu nasıl alacağım ben? Neyse artık.
Köpek babası falan değil değil mi bak? Burada mıydı?
Aç, aç, aç. Evet, aç. Aç.
Yeniliyor mu bu?
Evet.
Kahvaltıda mı?
Evet.
Reçel bu.
Hayır.
Pekmez miydi? Bu ne ya? Aa, çikolata şeymiş.
Bak tadına. <laughs> Sende sıra.
Kapat.
Ay canım acıdı. O ne, çok soğuk. Keşke koku alabilseydik ya. Açayım mı gözümü?
Aç.
Yenecek bir şey mi bu?
Evet.
Kahvaltılık mı peki?
Yani.
Yani dediğine göre.
Ya %50 yani yeniliyor. Yeniliyor ya. Kahvaltılık.
Ezme o zaman.
Hayır.
Ne?
Salça.
Ama yaklaşmışım birazcık da olsa.
Çok.
Dur ama dur.
Bak çok korktum ya.
Neden?
Bilmiyorum.
Açabilirsin.
Buradaydı değil mi?
Evet.
Krem bu ya. Kozmetik ürünü değil mi?
Krem bu ya dedi hemen.
Krem şey kozmetik ürünü değil mi?
Evet.
Tamam. Krem şey değil. Bir dakika. Makyaj yapılırken mi sürülüyor?
Hayır. Başka kalmadı hakkın.
Krem o zaman bu ya. Krem.
Krem değil ama.
Ne bu?
Tıraş sonrası losyon.
Ha.
Şu an kafamda kırmızı bir şey var değil mi? Buramda siyah. Öyleyim değil mi şu an?
Görülüyor mu bilmiyorum ama. Çevir kafanı.
Ya çünkü söylediklerinden onlar çıkıyor. Korkuyorum ben.
Gel.
Oo, buz gibi. <laughs> Bu çocuk gerçekten işkence hazırlamış bana.
Tamam.
Açıyorum.
Aç.
Ay bu kesin iğrenç bir şey değil mi? He?
<laughs>
Niye gülüyorsun?
İğrenç değil ya.
Kozmetik mi?
Hayır.
Yiyecek mi?
Hayır.
Ne? Bu ne?
Tahmin.
Kozmetik değil, yiyecek değil, ne? Çok kötü bir şey kesin bu. İğrenç bir şey. Dışarıdan köpek kakası falan mı buldun?
Hayır ama bak bitti şu an tahmini.
Tamam bulamadım ki. Ne bu, çamur mu?
Çamur. <laughs>
İyi Allah'tan köpek kakası falan değilmiş yani. Ben bunu umarım açarım ya. Dur. Dön bakalım bana. Açabilirsin.
Burada mı? Doğru yerde miyim?
Evet.
Bu çok ince bir şey ya. Kozmetik ürünüdür bu.
Değil.
Yiyecek mi?
Evet.
Allah Allah. Ketçap mı? Ne bu?
Acı sos.
Arkadaş ketçap.
<laughs> Ama başka bir şey acı sos yani. Sen gidip bana çamur sürerken iyiydi.
Kapat bakalım.
Bu ne?
Bana baksana. Bana bana.
Bu da soğuk. Elimi götürür müsün? Oo, bu çok yapışkan. Yiyecek.
Hayır.
Kozmetik o zaman.
Evet. Ya kozmetik değil ya. Kozmetik değil ki o.
Evet mi, hayır mı?
Değil değil, hayır.
Eminsin.
Evet.
Jöle falan mı?
Hayır.
Ne?
Diş macunu.
Ya diş macunu mu sürdün suratıma?
Köpek sabunundan daha iyidir.
Köpek şeyi ama pH olarak senin cildine bir şey yapmaz ama bu diş macunu asitli.
Böyle şey yapmaz.
Yüzünde yer kalmamış.
Tamam mı?
Evet, açabilirsin.
Buradayız değil mi?
Evet.
Yiyecek mi bu?
Hayır.
Kozmetik?
Evet.
Rimel.
Ben ne demek?
Ha şey bu ya. Siyah nokta şeyi temizleme şeyi.
Peeling demek istedin. Dırırırın.
Kapatır mısın gözünü?
Kapatıyorum.
O buna ne olmuş ya böyle?
Bak küflü küflü şeyleri sürme bana.
Ya şuraya.
Oy. Elimi götür. Burası mıydı?
Dur. Şurada damlayacak damlayacak.
Ay bu ne? Yenilebilir bir şey mi bu?
Evet.
Kahvaltılık mı peki?
Evet.
Reçel.
Hayır. <laughs> Fıstık ezmesi.
Ne bu? Ya.
Ne diyeyim mi?
Dur dur, hayır.
Ne o? Çok katı bir şey galiba. Yapıştırmak için uğraşıyorsun. Tamam mı?
Evet. Açabilirsin.
Bu ne?
Bak bakma ama eline alıp da sakın.
<laughs>
Hayır.
Hiçbir şey aklıma gelmiyor ki.
Tamam, tahmin et o zaman. Ben de çamuru <laughs> bilemedim.
Peki yiyecek bir şey mi bu?
Hayır.
İnsanın ya da hayvanın ama.
İkisi de değil. <laughs> Artık köpekle alakalı bir şey yok, korkma.
İnşaat malzemesinde falan mı kullanılıyor bu?
Hayır.
Ne bu ya? Ekmek için ıslattın onu mu sürdün?
Hayır. Tamam, artık tahmin ettin yani.
Tamam. Ne bu?
Oyun hamuru.
Öyle hamur ama. Bunu nereden buldun sen ya?
Öğretmeniz biz. Biliyor musun? Kapatayım mı gözümü?
Kapat.
Döneyim mi?
Hayır.
Nefes alamıyorum.
Gel.
Açayım mı artık?
Aç. Gel getireyim.
Ne zaten soğukluğundan hissedemiyorum. Ay bu çok çirkin bir şey.
Tamam mı?
Yenilebilir bir şey mi bu?
Evet.
Ciddi misin? Kokusunu alabilsem belki anlayacağım da. Etle alakalı mı peki?
Hayır. Tahminini alalım.
Yani zeytin ezmesi olmayacağına göre acılı ezme falan.
Hayır. Bitti.
Patlıcanlı falan.
Humus. <laughs> Bu ne ya? Aa bu şey ya böyle
Aç.
kozmetik ürünü mü? Söylesene.
Yani kime göre? <laughs> Evet, evet.
Nasıl kime göre ya?
Evet.
Erkek kozmetik ürünü mü? Tıraş köpüğü. <laughs> Ya bir erkeğe bu sürülür mü Allah aşkına ya?
<laughs> Ya ne bileyim ya.
İlk geldiği zaman da anlamıştım zaten de. Hemen atlamayayım dedi.
Ama krem şanti dersin sanmıştım.
Hayır canım. Bilirim ben bunu.
Hiçbir şey bilemedim. Ama sen hiç evdekilerden sormamışsın ki.
Nasıl evdekilerden? Salçayı evden aldım. Diş macunu evden. Nar ekşisi evden. Çamur evden.
Nasıl?
Yüze sürülecek mi bilmiyorum.
Kim bilir ne aldın. Aldın mı bunu?
Yok duymadım. Gel.
Ay bu ne?
Dur, aa, çabalatma. Aa düşüyor ya bu.
O ne demek?
Ben bunu nasıl yapıştıracağım senin suratına ya?
Evet, yapıştırılacak şeyler bulsaydın.
Dön bakayım başka bir yana yapayım mı? Şurana yapayım.
Ya yapışkan bir şey mi öyle, saçım yapışır mı?
Aç gözünü aç.
Yiyecek mi bu?
Ya direkt yiyecek değil.
Ay düşüyor ama galiba.
Direkt yiyecek değil.
Direkt yiyecek değil derken maya mı?
Evet. Nereden bildin mayayı?
<laughs> Yapışmamasından ve direkt yiyecek değil deyince bir oldum. Acı bari bana ya.
Ben mayayı bana bunu bu ne diye böyle göstersem ben yine bilemezdim.
Zeka meselesi.
Ne bileyim hayatımda maya mı görmüşüm? Şu kurtardı beni.
Evet ya. Keşke onu söylemeseydim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz şimdiden. Kazananımız Doğukan Kara oldu. Bir şey daha bilseydim berabere bitecek.
Bilemedim.
Mutlu musun?
Mutluyum ama şunları çıkaralım artık.
O zaman haydi bitirelim. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Daha doğrusu. Ya bir o eksikti, onu da yap.